Herkese yepyeni bir P U B G Mobile e, videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün Rozhok'a ineceğiz. Son otuz kişi kaldı zaten. İniyoruz. İnenler var. Kasımızı bulduk. Pompalı alalım elimize. Şu anda silah yok, pompalıyla geziniyoruz. Evet. Uzi. Uzi'yi severiz. Çatışmalar başladı. İki eve daha girelim. Varacağız yanlarına. Evet, hemen şunu dördü takalım. <clears throat> Bakalım neredeler? Uzi çok kral bir silahtır arkadaşlar. Yakın mesafe affı yoktur. Bir iki daha bir şey alalım. Kitimiz falan da tamam olsun. Buradan da şeyimizi alıyoruz. Evet.
Neredesiniz? Benim gördüğüm kadarıyla bir kişi inmişti ama iki üç kişi de inmiş olabilir. Birbirlerini temizlemiştir. Kalanı da bizden. Evet. Bu evde ses alıyorum. Evin içinde. Gördüm. Evet, çatıda. Aldık. Kimse yok şu anda. Çok açık bir alandayız. Evet. Bu kardeşimiz her şeyi almış. Çok güzel. Bakalım. Hemen şunu şeye takacağız. Tamam. Silahları değiştiriyoruz otomatik. A K'yi alalım. Bırakalım bunları. Buradan mini'yi alalım. beş elli altıları da alalım. Bırakmayalım. Lazım olacak. Şu anda her şeyimiz tamam. Karşıdaki arabayı alıp gidiyoruz. Bunu da alalım. A K'ye lazeri de alalım. Lazer çok güzel. iki x'ten üç x'ten iyi. A K'ye dört x'ten de iyi lazer. Tabancamızı da atalım. İşimize yaramaz.
Bakalım şimdi nereye gidebiliriz? Tamam. Drop atsaydı giderdik. O tarafa gideceğim yine. Yine de gideceğiz. Drop atarsa daha iyi. Duruma göre ya keseriz drop'u ya alırız. Arkamızda atış sesi var. Onları alalım. Evet, çok güzel. Fazla yaklaşmaya gerek yok. Tek kişiyiz. Evet, gördüm. Evet. Onun işi tamam. Kendimizi yenileyelim. Silah sesine gelenler olabilir. Bakalım ne varmış. dört yüz on altı vardır inşallah. A K'yi bırakırız. dört yüz on altı çok etkili bir silah arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım bakalım. Hayır, bunda yok. Buna bakalım. Bunda da yok. Evet, şunları atalım gitsin. İkiyi de at. Bir tane bot. Botta Scarlet var. Scarlet'i alacağız. Çok kral silah. Ama dört yüz on altı bulursam bırakacağım. dört yüz on altı alacağım. Her zaman canınızı fullleyin. Bakalım beş elli altısı var mı? Kompansatörü de alalım. Tamamdır. Hedefimde Pochinki var. Pochinki'yi temizlemek var. Ama gidişata göre bakacağım. Kasma yaptı biraz.
Burada Pochinki'ye bakacağım. Bakalım Pochinki'ye. Görünürde bir şey yok. Temiz gibi ama şu anda belli olmaz fazla da. Ses falan da almıyorum zaten. Burada mı görmüş gibiyim ama hayır. Drop attı yalnız uzağa attı. Bu tarafa attı. Yalnız çok uzak. Büyüdüm. Alana bakalım bir versin. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel oldu. Şimdi köprüye gidiyorum. İşaretimi çekeyim. Evet. Evet, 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 evet. Güzel oldu. Burada bir kişi daha var. Onun canı bitti. Orayı basacağız. Tek çaremiz o. Kaymış. Şu anda görüşüm yok.
Büyük bir ihtimal evde. Ses aldım. Duvar arkası olabilir. Çıkartmanın tek bir yolu var. Orada çıkartmanın tek bir yolu var. Buradaymış. Ses alıyordum çünkü. Yakınımdaymış demek ki. Evet. Oğlum. At, at bunları. Biraz daha beş elli altı alalım ve gidelim. Köprüye gideceğiz. Yalnız köprüyü kesin kapatmışlardır. Teker kişi dikkatli gireceğiz ama arabamızın benzini bitmiş. Benzin bittiği için içeride bir benzin almaya çalışacağız. Bakalım inşallah vardır. Kimse yok şu anda burada. Şarjörümüzü bir yenileyelim. Lazım olabilir. Bir de bakacağız, şansımızı son kez deneyeceğiz. Benzin için. Hayır. Bir de buraya girip çıkalım. Yoksa yapacak bir şey yok. Topuklara kuvvet. İşareti kaldıralım. Çok açık alanda koşuyorum yalnız. Bakalım üç x lazer. dört yüz on altı için dipçik vardı. Onu attık. Biraz içelim, içeceğimizi fullleyelim.
Arkadaşlar P U B G Mobile'ı eskiden beri oynuyorum ama şu anda yeni YouTuber kanalı açtım. O nedenle yeni YouTuber'dayım. Eski oyuncuyum yalnız. Bundan sonra paylaşımlarım olacak inşallah. Çok açık alanda koşuyorum ama yapacak hiçbir şeyim yok. Alan köprünün öbür tarafına verecek büyük bir ihtimal herhalde. O evlerde olabilir biri. Araba bulmam şart. Evet, köprünün öbür tarafına verdi. yüzde doksan köprü kapatmıştır tek kişi. Evet, orada bir araba var. Onu alırsam köprüye gideceğim. Dedim köprüden geçmeye çalışacağım yalnız. Köprüden geçmeye de bilirim duruma göre. Köprüye bakarım. Doluysa geçmem. <clears throat> dokuz yüz metre. Araba geliyor. Evet, araba geldi. Gitti. Gitmeye de bilir. Şöyle sağdan alttan çıkalım ki gitmemiş olsa da alabilme imkanımız olsun. Ama durmamış, kaçmış büyük bir ihtimal. Evet, dediğim gibi gidiyor. Geçti. Evet, orada birileri var. Çok güzel. Çok güzel, o bende. Bir değil, iki kişi var. Evet, gördüm. Yolda. Baydı.
Tamamdır. Bakalım. Evet, temiz. Araba binip gidelim. Kasma olması nedeniyle çarptık. O arabalı kişiyi kaçırmayacaktık. Araba zaten tepede yavaşladı, olsun. Alırız onu. Köprü çok tehlikeli. Köprüye giriyor. Ben arkamızdan geliyor. Yok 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 yok. Hayır. Öyle bir dünya yok. Büyük bir ihtimal bekleyebilir. Aynen de öyle.